Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyuna karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Dig to China oynuyoruz ve Panda ile birlikte Çin'e doğru kazacağız. Panda dostum, nasıl bir oyuna gidin bir dostum? Elimizde bombalar var. Bombalarla Çin'e doğru ortayı kazmamız lazım. Şu an oyun başlamış. Birazdan burası silinecek. Hatta hızlı bir şekilde silinecek. üç dakikamız var ve sonra burayı patlatarak yerin altına ineceğiz. Arkadaşlar oyun silindi ve burası kapandı gördüğünüz üzere. Şimdi zemine bombaları koyuyoruz. Bombalar patlıyor panda ve aşağıda delik açacağız. Bu şekilde aşağıya doğru ineceğiz ve aşağıda Çin var. Dostum yerin altında Çin var. Gel. Yerin altında bizi Çin bekliyor. Arkadaşlar Çin'e ulaşma oyunu. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hero Papi gene çılgın bir oyun buldu. Allah! Dostum bir sürü koydum. Yavaş koy. Dostum gaza geldim. Çin neredeyse bulayım onu. Dur yavaş yavaş. Allah, ortalığı yıktı bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar yüzeyi gösteriyor. dokuz bin dokuz yüz falan diyor. Orası sıfırlandığı zaman Çin'e varacağız. Oo, yerin altına indik. Oyunda dükkanlar falan da var arkadaşlar. Ben size isterseniz onları da göstereyim şimdi. Bunlar çok çılgın oynuyorlar. Hop yukarı çıktım. Şimdi onlar eşeliyorlar yere. Biz gidelim. Burada bomba dükkanları var. Buradan da bomba alabiliyorsunuz. Daha kötü büyük bomba, füze, nükleer bombası. Bayağı bir şeyler var. Bunları puanla falan alıyoruz herhalde. Hepsine basıyorum, şu an hiçbir şey alamıyorum. Ben şimdi buradan bir şey de alıp size destek olabilirim güçlü bir şekilde. Dostum Robux'ta bir şey varsa bas. Birazdan Robux harcayacağım. Yani premium bomba. Robux'ta arkadaşlar patates, noob, scopiler falan diyor. Patates mi? Abi, <laughs> abi çılgın şeyler var. Geliyorum. Panda. Neredesiniz? Dostum yukarıda mısın? Aşağıdakiler geliyorum. Abi ne yaptınız? Arkadaşlar abi nereye gittiniz? Dostum. Allah sizi ne yapmasın? Yerin en dibine inmişiz. Bombalar yanında patlayacak. Devam. Seri seri bomba yağdırıyoruz aşağı. Gönder gönder gönder. Sarı bir zemine çıktık arkadaşlar. Oo, bir sürü gönderme. Allah. Seri seri basıyorum. Basın. yedi dakikamız var. yedi dakikada eğer aşağıya inemezsek sıfırlanıyor arkadaşlar. Yapabilmemiz lazım. Oo, siyah zemine geldik. Abi yerin magma, magma çukuruna girdik. Yerin ne kadar dibine girdik. Oo, lavlar var. Dostum ayaklarım yandı.
Hasan Usta'yı çağır, Hasan Usta'yı. Dostum yemek oyunu mu bu? <laughs> yüz H P.
Arkadaşlar şimdi buradan bunlara destek olabilmemiz lazım. altı dakika kaldı. Nükleer bomba diyor. Füze diyor. Füzeyi seçelim. üç yüz Robux'a füze alıyorum. Füzeyle bunlara yardım edeceğim. Aldım. Allah gelmedi. Robux'lar boşa gitti. Füze. Tıkla. Aa, daha önce bunu almışsın diyor. Panda füze aldım. Vermedi. Allah. Panda neredesiniz?
Arkadaşlar resetleyip tekrar geliriz. Belki o zaman çıkıyor olabilir. Abi, abi nereye gitmiş bunlar? Abi ne yaptınız? Oha, lavlar var. Neredesiniz abi? Panda. Allah. Kaybettim pandayı arkadaşlar. Lavlı yerlere kadar inmişiz. Yüzeyin yedi bin üç yüz şu anda. Arkadaşlar sıfırlamak gerekiyor. Dostum gel gel. Aha geldim. Aha. Siyah taş gibi. Abi bu nasıl oyun? Arkadaşlar son bir dakika kaldı. Oyun bitmiyor. O yerin o kadar dibine indik ki anlatamam size. Bu nasıl bir oyun yapmışsınız abi böyle? Dostum ne zaman varacağız dostum? Kolum ağrıdı. <laughs> Bas bas. Bas, ben de anlamadım. Aha az kaldı. bin yedi yüz bin sekiz yüz. Dostum siyah taş çıktı.
Bas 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 bas. Seri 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 seri. Geliyor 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 geliyor. İn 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 in.
Yapacağız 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 yapacağız. O her yer patlıyor arkadaşlar. Çılgın bir patlama. Aa gene lavlar çıktı. Son elli saniye kaldı. Arkadaşlar bitiyor. Yüzeye geldik. Aha eksiye indik. Çok indik. Dostum fazla mı aşağı indik dostum? Fazla aşağı indik. Yukarıda durmamız lazımdı. Eksi iki yüze girdik abi. Abi burası soğuk bir yere geldik. üç saniye kaldı bana. Kaybettik arkadaşlar ve bakalım ne olacak. Bitti. Ah. Dostum böyle oyun mu olur dostum? Çin'i bulamadık arkadaşlar. Çin'i bulmamız lazımdı. Evet şimdi tekrardan girdik. Bakın arkadaşlar füze geldi. Oyundan çıkıp girince geldi. Nükleer füze koydum. Çekil oradan. Çok fena patlar. Of bir sürü koydum. Oy. Allah. Allah nükleer füze. Oo her yeri patlatıyor. Dostum sen ne aldın? Çılgın bir füze almışım. Abi arkadaşlar boru bombası da atabiliyorum. Nükleer füze de atabiliyorum. Nükleer füze atınca ben ortalık karıştı. Hadi bu sefer gideceğiz. Bir Çin var. Çin'i bulmamız lazım. Ya çok eşlik ya da eksiye daha da inmemiz gerekiyor. Çin yerin altında o zaman. Nasıl bir Çin yapmışsınız siz? Nereye koymuşsunuz bu Çin'i ya? Çok fena patlıyor şu an. Hızlı gidiyoruz ha. sekiz bin lira geldik. Dostum senin füze işe yaradı. Benim füze harbiden işe yaradı sandım. Kay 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 at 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 at. Her yere attım arkadaşlar. Az kaldı be, hadi be hadi be hadi be. Allah aşağı nasıl iniyor? Çok hızlı gidiyorum. Allah Eren Papi geliyor, açılın. Arkadaşlar daha da aşağı ineceğim. Arkadaşlar daha da aşağı iniyoruz panda. Dostum yüzey aşağısı değil mi? Evet yüzey aşağısı.
Eksiye iniyor abi. Çin burada bir yerde. Aşağı gittik gene bak. Aşağı doğru gittiler. Yüzey eksiye indiğimiz için bulamıyor olabilir miyiz? Dostum ya çok aşağıdaysa? Arkadaşlar aşağıya doğru inecekmişiz. Daha da oyun bitti. Tamam tamam tamam. Daha da aşağıya inmemiz gerekiyor Çin için. Dostum ne yapacağız? Eşmeye devam. Arkadaşlar gidiyoruz. Bu sefer yüzeyi geçip aşağı iniyorum. yüz. Allah. Eksi üç yüz. Hala yok. Patlat patlat patlatın. İnin aşağıya. Oo, eksi sekiz yüze geldik arkadaşlar. Bitmeyen oyun yapmışlar. Aa gördüm, Çin'i gördüm. Bir şey var aşağıda. Oo, Çin'e indim. Çin. Çin'e ulaşıldı. Başardık. Dostum ben gelemedim ki. Köşeden eşmişiz arkadaşlar bakın. Oo, Çin'deyiz. bin dört yüz kırkta, eksi bin dört yüz kırkta Çin bayrağı falan var. Arkadaşlar oyuna bakın. <laughs> Saçma oyunlar listesinde gene çılgın bir sıraya girer bence. Aha bitti. Ha, Çin'e ulaştığımız zaman oyun hızlı bir şekilde bitiyor. Bana puan falan da vermemiş. Dostum ben göremedim. Dur birazdan görürsün. Arkadaşlar şimdi shop'tan yine bir şeyler alalım isterseniz. Nükleer bombayı. Nükleer bomba T ikiye alıyorum. Oyuna girip çıkacağım nükleer bombanın gelmesi için ama. Arkadaşlar şimdi atıyoruz. Bir kere daha Çin'e ineceğiz. Panda ile Çin'e gösterelim. Oo, mavi tüplü bomba bu. Uy, duman çıkıyor. Roblox'ta özel bir bomba arkadaşlar. Duman çıkıyor gördüğünüz gibi. Oo, aşağısı ne oldu acaba?
Seri seri atıyorum. Seri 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 at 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 at. Duman çıktı, aşağıya bakalım. Oo, ne yapmışım? At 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 at.
Mavi tüplü bomba. Nükleer bomba. Allah, bombalar bakın nasıl gidiyor. Allah. Evet aşağı iniyorum arkadaşlar yine. Çılgın Erol Papi. Lavlara geldik. Bakın hızlı bir şekilde indik hemen aşağıya. Amaç propagandayı Çin'e tekrar ulaştırmak. Arkadaşlar gezemedim, orada bir şeyler var mıydı acaba? Bayrağa gittim ama checkpoint falan yoktu. Ödül verdi ama. Abi bu sefer çok çılgın gidiyorum. Bomba benim yanımda patladı. Abi ne oluyor abi? <laughs> Abi coştuk. Allah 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 Allah. Arka arka at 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 at. At Erol Papi, at Erol Papi, at Erol Papi. Geliyor. Güm. Allah, bomba kafama düştü. Dostum ben göreceğim içini. İnşallah göreceksin panda, inşallah. Bakalım propaganda içine görebilecek mi? yedi dakika var. Ben, biz nereye geldik bak. Yarısından fazlasını bitirdik yedi dakikada. Bu demektir ki biz coştuk yani.
Hop güm. Geldik arkadaşlar. Bak aşağısı yanlış yere gidiyorsun sen. Bu tarafa geleceksin. Aha da Çin. İşte Çin. Allah. Aa ben öldüm. Dur baştan gidiyorum. Arkadaşlar bakın ne kadar şimdi delik açmışız. Ha dakikaya bakın, hızlı artıyor. <laughs> Hızlı düşüyor. Çin'e ulaşınca oyun hızlıca bitiyor. Böyle geldik arkadaşlar. Dostum gördüm. Evet ben yukarı yukarıdan aşağı iniyorum ama. Oy. Oy. Aha süre bitiyor, süre bitiyor, süre bitiyor. Ah be. Arkadaşlar süre bitti. Nasıl da? Evet şimdi shop'a gidiyoruz. Kazandığımız puanlarla bakalım ne alabiliyoruz. O kadar eşeledik. Daha kötü bombayı alabiliyorum. yedi yüz elli. Evet daha kötü bombayı aldım arkadaşlar. yedi yüz elli paraya. Daha kötü bombanın satın alındı. Aynı bomba. Siyah bombanın aynısı daha kötüsüymüş. Bakalım daha kötü bombaya. Boing. Abi bombadan ses çıkıyor. Dostum nasıl bir şey? Arkaya bir de nükleer yapıştıralım. Birkaç tane daha nükleer bomba yapıştıralım. Allah. Seri seri bomba atıyoruz arkadaşlar. Oo. <laughs> Son haline bakın ortalığın. Hero Papi ortalığı gene yıktı. Hero Papi ortalığı gene yıkıverdi. Bütün mavi bombaları. Arkadaşlar mavi bomba bayağı iyi. Hızlıca Çin'e ulaşıyoruz. Uçarak Çin'e gidiyorum. Allah yerimde duramıyorum. Yerimde duramıyorum. Arkadaşlar çok az kaldı gene. Bu sefer her yeri yıktık ha. Tek bir köşeden inmedik panda. Dostum aynen. Hop ve Çin. Arkadaşlar buraya iniyoruz. <laughs> Böyle. Çılgın bir oyun ya. Burada bayrak falan var. Kenarlarda da bir şeyler var. Dostum bir şey var mı burada? Burada bir şey yok işte. Bayrağı falan var Çin'in ve yüzeye tekrar çıkıp yukarıdan aşağı atlaması çok eğlenceli oluyor. Ama arkadaşlar hızlıca gidemiyoruz. Çünkü hemen bitiyor. Oo. Allah. Bitti. Umarım video beğenmişsinizdir. Böyle bir oyunda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada bitiyor. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.